Arkadaşlar merhaba. Bugün konumuz dilekçede cümlede anlam. Ee, yine bu her videomuzdaki e, uyarı ve bilgilendirme metnimizi paylaşalım. En az yirmi video, ansiklopedi, rehber. Daha fazla bilgi için kitabımı edinebilirsiniz. Bir önceki videoda sözcükte anlamı işledik. Şimdi cümlede anlamı işliyoruz. Ee, bu cümlede anlam konusu hani size üniversite sınavından e, belki tanıdık gelebilir. Hepimiz hukuk fakültesine girmek için üniversite sınavına girdik. Hatta kolay da gelebilir. Biz cümlede anlamın dilekçede nasıl kullanılacağını anlay- anlatacağız. Edebi olarak cümlede anlam için cümlede anlamın bizim için herhangi bir önemi yok. Şimdi başlayalım. Birincisi arkadaşlar öznel anlamlı cümleler. Ee, kişinin kendi düşüncesini, duygusunu, beğenisini içeren, doğruluğu ya da yanlışlığı kişiden kişiye göre değişen cümlelerdir. Özellikle bunu boşanma davasında çok görürüz arkadaşlar. O betimlemeyi, o öykülemeyi sağlayabilmek için duygu yüklü cümlelere dayanmamız lazım. Tabii bu eylem, mesela burada bir örneğimiz var arkadaşlar. Çok kısa bir tek bir cümle. Örnek boşanma davasındaki öznel anlamlı cümleler. Hani elem ve ızdırap yaşamıştır. Kime göre, neye göre? Hani bir matematiksel bir gerçeklik yok. Ee, kötü de bu neyle e, mesela kötü davranışlar. Kime göre kötü davranışlar? Bu öznel anlamlı cümleleri bir e, çerçeveleme yapmak için, okuyanın, muhatabın zihninde betimleme, öyküleme yapmak için anlatırız. Ve delillendirilmesi daha çok tanıkla olur. Yazılı bilgiyle değil. Yazılı delille değil. Şimdi arkadaşlar öznelin tersi olan nesnel anlatımlı cümlelere geçeceğiz. Öznelin tersi nesnel gerçeklik. Nesnel gerçeklik nedir? Ee, herkese kabul edilebilen bir şey. Mesela dünya güneşin etrafında dönüş, dönüyor. Ee, güneşin ışınları dünyaya sekiz dakikada varıyor. Mesela Türk Medeni Kanunu işte iki bin iki, bir Ocak iki bin yirmi, iki bin iki yılında yürürlüğe girmiş. Mesela burada örnek bir cümleyi, pardon, örnek bir cümleyi ele alacağız. Ee, inşallah beni izleyen arkadaşlar telefon veya tabletten izlediğinizi biliyorum. İnşallah güzelce gözüküyordur. Bakın şu tarihte imzalanan arsa payı kat karşılığı sözleşmesinin falanca bendinde bu ibareleri yer almaktadır. Cümle nesnel anlatımıdır. Bunu özellikle dayandığımız delillere, e, delilleri açıklarken ve gösterirken e, kullanabiliriz. Ve özellikle karşı tarafın kabulünde olan olaylar, mesela savcılıkta kabul vardır. E, icra dairesinde bir kabulü vardır. E, cevap dilekçesi bir kabulü vardır. Bunları anlatırken nesnel anlatımlı cümleleri e, kullanabiliriz.
Üçüncüsü arkadaşlar tanım cümleleridir. E, tanım bu nedir? Bu kimdirin cevabı burada. Bunu e, konuyu açıklarken, konuyu izah ederken, konunun hukuki kategorizasyonunu yaparken mahkemeye bunu da açıklarken kullanmalıyız. Mesela muris muvazasına ilişkin bir tane dava geldi. Peki muris muvazası nedir? Hakim bilir ama hiç bilmeyen bir kişiyi anlatırmış gibi anlatmanızı yine tavsiye ederim. Mesela muris muvazası. Burada neymiş? Ya, muris muvazası bu arada arkadaşlar kanunda yer alan bir şey değil. Geçmiş tarihi bin dokuz yüz yetmiş dört tarihli içtihadı birleştirme kararıyla, ki içtihadı birleştirme kararı normal hiyerarşiste kanunla eşdeğerdir. Burada e, bu tüm unsurları, her şeyleri çerçevelenmiştir. Mesela ta, e, çok popüler icra ta, e, tahliye taahhütnamesindeki imzaya itiraz. Tahliye taahhütnamesi nedir? Unsurlar nedir? Onları bir cümleyle değinebiliriz. Tanım cümleleri şeklinde. E, bu da böyle, e, bunu kullanacağız arkadaşlar. dört. Üslup cümleleri. E, şimdi bu üslubumuz edebi bir üslup değil tabii ki. Kanunun lafzına ilişkin bir üslup. Ebilmek mi, yapılır edilir mi, rır mı yani. Mesela arkadaşlar örnek veriyorum. İlk cümle. Bunları ben H M K'dan ya da T M K'dan almıştım. Hakim talep sonucuyla bağlıdır. Hepiniz biliyorsunuz taleple bağlılık ilkesi. Duruma göre talep sonucundan daha azına karar verebilir. E bu bizim gördüğümüz kısmi kabul, kısmi ret aslında arkadaşlar. Siz bir sürü talep edersiniz. Hakim bazı vakaları yönünden inanmıştır. Bazı vakalar yönünden ispatlamıştır. O yönden karar verebilir. Diğerine vermeyebilir de ama ebilmek ifadesi var. yüzde yüz kabul de, tam kabul edebilir davanızı. Kısmi kabul de edebilir. Bu üslup bundan önemlidir. Kanunun lafzını yorumlarken özellikle yararlanacağız. Mesela aşağıda bir tane daha cümle var. Ir, geniş zaman. Geniş zaman olunca e, yani yapılır edilir. Yani bunun başka bir alternatifi yoktur. Bunu algılayın arkadaşlar. Mesela e, kendisinin hazır bir tane örnek var. Kişi avukat ile beraber duruşmaya giriyor. Avukat işte bir şeyler diyor ve müvekkile de hakimler sorar mesela. Hani avukat dediklerine katılıyor musunuz? Katılıyorum der. Mesela sonra gidip bu avukat benim istediğim gibi demedi diyemez. Çünkü açıkça itiraz etmezsen rıza göstermiş sayılırsın. Ir ir eki var. Mesela icra takibine itiraz yedi gün içinde yapılır arkadaşlar. Mesela yapılabilir değil, hani yapılır. Mesela bir tane ebilmek, e, bu bunlar arkadaşlar özellikle bu kelime, bu lafızda bu kullanılıyorsa alternatif yok. Bu iş böyledir. Eğer bu kullanılıyorsa alternatifi vardır. Mesela en güzel örnek bu. Taraflardan birinin yerleşim yerinde de açılabilir boşanma davası. E ne oluyor? Üç gün evvel yerleşim yerinde Hakkari'yi almış mesela adam ya da kadın. Orada da boşanma davası açabilir. Ebilmek var. Hakim seçimlik hak tanımış. Ha, özellikle seçimlik hakta bu ebilmek fiilini görürüz. Eğilmek lafzını görürüz.
Üsluba bu şekilde dikkat edelim. Kanun koyucu ve kanun ne demişse hani onu e, güzel bir şekilde izah edelim. Bir başka cümle konumuz arkadaşlar doğrudan cümleler. Bu doğrudan cümleler başkasına ait bir sözün hiç değiştirmeden aktarılması. Yani doğrudan anlatım. Lisede gördüğümüz doğrudan anlatım. Bunu özellikle arkadaşlar vakıaların hani ikrarı, ispatı olduğu zaman kullanacağız. Mesela bir tane ceza davası arkadaşlar. Tüm isimler ve hani vakıa anonimdir, hani uydurmadır aslında. Ama böyle olaylar oluyor. Mahmut şu celsenin tarihli ikinci celsede ifadede şu mahkemenin önünde şunu demiş. Bir anda kavga çıktı, yumruk yedim. O arada kendimi savunmak için falanca kişinin bacağına bıçağı vurdum demiş. Bunu arkadaşlar böyle bir ifade varsa, bu kadar lehinize yarayacak bir ifade varsa doğrudan anlatım şeklinde tırnak içine alıyoruz ve mahkemeyle paylaşıyoruz. Bunu özellikle lehinize olan durumlarda kullanmanızı tavsiye edeceğim. Şimdi bunun da e, zıttı var. Doğrudan cümlelerin de zıttı var. Dolaylı cümleler. E, anlamı e, değiştirmeden kendi sözcüklerimize olayın aktarılmasına diyebiliriz arkadaşlar. Şöyle bunu İngilizcesine yazayım. İngilizce bilen arkadaşlar aşinadır. Paraphrase'dir arkadaşlar bu. Bildiğimiz Türkçedeki paraphrase'dir. E, mesela bir dava var yine klasik. E, cevap dilekçesi karşı taraf şunları savunuyor. Takip ilama uygun. Faize faiz işletilmesi düzeltilebilir. E, adresi yazıyor mesela. Bir eksiklik, bir tane icra takibine, e, icra emrine itirazla alakalı bir tane davadan alınmıştır bu. Birkaç tane e, şey savunma yapıyor. Bu savunmalarını mesela tek bir cümle içerisinde üç dört tane unsur. Uygun olduğunu savunması, faize faizi düzeltilebileceği, vekaletnamede adresi yazıyor. Bunlar eksiklik yaratmaz. Bu dolaylı cümleler arkadaşlar genellikle e, karşı tarafın cevap dilekçesini ya da karşı tarafın dilekçesini yani özetlerken ya da oradaki vakıaları çürütmeye çalışırken kullanmanızı tavsiye ederim. Yedinci cümlemiz kinayeli cümleler. Hani kinayeli kinayeli konuşma derler yani. Ee, alaycılık burada ön planda arkadaşlar. Tam tersini ifade eder. Mesela burada örnek bir boşanma davasında alınan bir dilekçe var. Hani saf Anadolu kadınıdır ki evdeki altınları alıp kaçmış gitmiştir. Sekizinci arkadaşlar e, aşamalı durum e, cümleleri. Aşamalı kademeli olduğunu tekrar vurgulayalım. E, mesela par günden güne azaldı, hızlandı. Kademeli olarak. Hani bu ifadeler yine kişinin zihninde e, bir durum belirtiyor. Bu anlatım olanağımızı artırmak için bunları yazıyoruz. Tabi bunlar üst seviye bilgi. Bunları kullanabilirsiniz de kullanamazsınız. Özellikle bu sekizinci aşamalı durum cümleleri. Bu amacımız hakim tarafından ya da dilekçenin muhatapı tarafından okunurluğun artması, anlaşılabilirliğin kolaylaşmasıdır.
Bugünkü konumuz bu kadar arkadaşlar. Okunurluğu arttırma çabası bizim ana çabamızdır. Bir sonraki videomuz cümlede anlamı şu an işledik. Cümlede anlam ilişkileri olacak daha detaylı bir şekilde. Hani iddia ediyorum arkadaşlar, baro derslerinden daha iyi olacaktır bu anlattığım şey. Barolar Birliğimiz hala bu konuda bir eğitim vermiyor. Buradan da beni duyuyorlarsa ne olur eğitime eğitim yapsınlar ya da eğitime bizi, bizleri çağırsınlar. Ee, eğer eksik varsa ya da beğenmediğiniz, beğendiğiniz husus varsa yorum yapmanızı rica edeceğim. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.